Okul hayatının daha gerçekçi tarafını da göstermek istedim.
Günaydın.
Günaydın.
Abi ben nasıl sileceğim? The meat is really great.
P R S S X.
Konnichiwa.
어, 좋아. 하다.
다시 널 만나게 된다면 그냥
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün tekrardan bir okul vloguyla karşınızdayım. Şöyle, şu an sınav haftamdayım. O sebepten ötürü de hani edit çok fazla yapamıyordum. Sınavlarım üst üste geldiği için YouTube'u birazcık boşladım, farkındayım. Hatta bu videoyu da ne zaman yükleyebilirim hiçbir fikrim yok. Elimden geldiğince video depolamaya çalışıyorum ki hani editleyemesem de en azından hani önümüzdeki aylarda, önümüzdeki haftalarda elimizde içerikler olsun. Sizin için güzel içerikler çekebileyim. Daha öncesinde zaten bir okul vlogu çekmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Gerçekten çok eğlenceli bir video. Şimdi bu videonun dezavantajı sınav haftamda oluşum. Ama size birazcık hani böyle bir gerçekçi tarafını da göstermek istedim. Okuldaki her günümüz lay lay lom geçmiyor biliyorsunuz ki. Sınav haftasında okulda bir günüm nasıl geçiyor onu da göstermek istedim size. Hani biraz da böyle okul hayatının daha gerçekçi tarafını da göstermek istedim. Şimdi bugün önce sabah bir dersim var. Şimdi o dersime gideceğim. Daha sonrasında 3'te bir dersim var. Sonra ders çalışacağım. Arkadaşlar bu aralar çok enteresan bir şekilde americano değil de böyle bir latte, böyle bir sütlü bir şeyler çekiyor canım devamlı olarak. Tatlı değil de hani americano içmek istemiyorum. Sanırım sıkıldım americano'dan. <laughs> Bu insanların çarpıp çarpıp özür dilememesi beni benden alıyor gerçekten. I'm filming a vlog. <laughs> Oh, I don't know. I don't have the energy to study, you know?
Because it's sunny.
Yeah. Which? This one?
Yeah.
No?
She put it already?
<laughs> She put it on the date of the exam.
I'm not ready to see. I don't want to see it.
But the average score was 60.
I'm so scared. I don't want to check.
What are you saying?
You have to go
Oh my god. Oh! <laughs> Oh my god. No, no, no. No, Louis, don't touch it.
No, it's okay.
No, no, it's not Americano though. <laughs>
But I don't want to.
Oh my god.
아, 난 nasıl sileceğim? 아, 근데 이거 부족한데?
O kadar olaylı bir giriş yaptım ki ders. Neyse, temizlendi, sorun yok şu an. Burnumun üzerinde bir sivilce çıktı. Sivilce bandı yapıştırdım. Ama onu görmezden geliyoruz. Lütfen yorumlara abla burnunun üstünde sivilce var yazmayın. Sınav sonucuma baktım ve söyleyebilirim ki beklediğimden bir tık düşük geldi. Yine de ortalamanın üstündeydi. O yüzden çok sorun etmiyorum bu durumu. Yani kendimi o şekilde teselli ediyorum şu an. Ve hava çok sıcak ve kahvem düştüğü için kahvemi içemedim. O yüzden şu an birazcık gerginim. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphaneye eşyalarımı bırakacağım. Daha sonrasında kahve almaya çıkacağım. Çünkü yok yani çok sıcak ve kahve içmeden maalesef odaklanamıyorum ders çalışırken de. Öğle yemeğine kadar biraz ders çalışacağız. Daha sonrasında da sınavım var zaten.
Günaydın.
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 <laughs> Hello.
Do you know günaydın means? Like good morning.
Good morning. How do you say in French?
I think I never say good morning.
Good afternoon.
You guys never say good morning?
Oh.
I think I just say like kinda hello, you know what I mean?
Hello. So there is no good morning.
I think it's you can just say bonjour.
Bonjour.
좋았던 기억이 더 아파 엇갈리기만 하던 너와 나 어쩔 수 없는 거잖아. So I get over you, so I get over you, you. 영원할 것 같다 우리들의 약속.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Eşyalarımızı kütüphanede bıraktık. Çünkü yemek yedikten sonra tekrar ders çalışmaya gideceğiz. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Bu konuda Yejin'e güveniyorum. Ne yiyeceğim konusunda karar vermede o kadar kötüyüm ki. Ve bugünün outfit check'ini göstereyim.
어느 나라 사람이야?
<laughs> 나한테 안 물어보시네. 그때 먹은 거 뭐였지? 이거였나?
그때 먹은 거 이거. 어.
감사합니다.
Now I want this.
<laughs>
감사합니다.
감사합니다.
네, 감사합니다. In the 명지, this is the final meal. Yeah, I think like four times or something. And voila.
The meat is really great.
Ah, you try it?
Güzel. Çok güzel.
Tişörtün çok güzel.
Oo! Senin tişörtün daha güzel.
Çok güzel.
Your favorite matcha.
Matcha.
And I remember that your favorite is this one, so I bought it as soon as I just found it. And then this is for you. <laughs>
Thank you.
I just wanted to encourage you guys because we finished our big semester. 잘했어, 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 잘했어.
잘했어, 잘했어, 잘했어.
고생했어, 고생했어.
Sınavdan çıktım. O kısımları çok fazla çekemedim çünkü gerçekten hiç kendimde değildim. Son kez tekrar yaptık, bir şeyler yaptık, ders çalıştık falan. Birazcık stresliydim yani o kısımda. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim. Ama şimdi eve gidiyorum. Birazdan otobüse bineceğim. Genel olarak iyi geçtiğini düşünüyorum yani en azından bir önceki puanımdan daha iyi bir puan alacağımı düşünüyorum. İki tane essay sorusu vardı, kompozisyon sorusu. Kompozisyon sorularını iyi yaptığımı düşünüyorum. Öncekinden daha iyi bir puan alacağımdan eminim bence. Almazsam da birlikte oturur ağlarız. <laughs> Eve gidiyorum. Eve gittikten sonra da yemek yiyeceğim, dinleneceğim, uyuyacağım azıcık. Sonrasında tekrar okula yallah ders çalışmaya. Çünkü yarın sabah 9'da yine sınavım var. Ve yarın iki tane sınavım var. Bir tanesi 9'da, diğeri 1'de. Ama yarın son ve yarın okuldaki son günüm. Belki okulda sabahlayabilirim. Ama emin değilim. Hani sabahlarsam birazcık ertesi gün yorgun olabilirim gibi geliyor. Okula geldim. Saat 9 falan olması lazım ve büyük ihtimalle 12 ya da 1'e kadar burada ders çalışacağım. Evde tek başıma nedense böyle bir odaklanamıyorum. Ve okulda şu an sınav haftası olduğu için herkes ders çalışıyor kütüphanede. Böyle herkesin ders çalıştığını görmek insana daha böyle bir motivasyon veriyor bence. Ve yarın İspanyolca sınavım var. Çok saçma, farkındayım. Sorgulamayın bu durumu. <laughs> Meksika'da 6 yıl boyunca yaşamış bir tane Koreli arkadaşım var. Yine bizimle aynı dersi dinleyen başka bir Koreli arkadaşım var. Biz ikimiz asla İspanyolca yani yapamıyoruz. <laughs> Yapamıyoruz değil ama İspanyolcayı biraz boşladık. Çünkü başka önemli derslerimiz var. 6 senedir Meksika'da yaşayan arkadaşımız da dedi ki sınavdan önceki gün sizi çalıştırayım. O yüzden şimdi burada buluşacağız. Birlikte ders çalışacağız. Bizim okulun kütüphanesinde böyle study odaları var. Ders çalışma odaları. Bu odaları rezerve edebiliyorsunuz belli saatler aralığında. Ve orada işte arkadaşlarınızla birlikte toplu ders çalışabiliyorsunuz. Bu study room'lar çok güzel oluyor. Çünkü hani özgür, kendinize ait bir odada hep birlikte konuşarak ders çalışabiliyorsunuz. O yüzden güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar yani eve gittim, uyudum, yemek <laughs> yedim, duş falan aldım. Sonra direkt böyle hani pijamalarımla çıktım ve şu an sıfır makyaj, lensim yok, gözlüğüm var ama gözlük takınca çok, yani gözlüğü kendime yakıştırmıyorum. Göstereyim size gözlük nasıl oldum, dur bak.
Bu gözlük olmadığında tamamen körüm. Hiçbir şey görmüyorum. Yani miyopum. Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Beni bugün gözlüklü göreceksiniz. Abla gözlüklerin çok çirkin demeyin. Normalde sadece evde takıyorum. Arkadaşlar dediğim study room'a geldik. Görüyorsunuz ki burada İspanyolca notlarım var. Burası bayağı büyük bir oda bu arada. Sanırım 3 kişiden fazlaysanız kullanabiliyorsunuz o yüzden. Burada böyle bir akıllı bir tahta var. Böyle masalar var. Burada şarj edebileceğiniz bir yer var. Bu da vantilatör. <laughs> Ve gerçekten hiçbir şey bilmiyorum şu an.
고맙다고 해서 고맙다고 해서 de nada 이랬어.
우리보다 잘하는데 어떡?
아, 내가 원래 그 페루 친구가 있었거든.
Tú eres SS.
아재 개그스러운 발언이긴 했는데.
뭘 하고? 내지.
아니, 뭘 하고도 안 했고 뭘 해고 해보라고 했잖아.
뭘 해도.
Yo soy L R 1 이렇게 있잖아.
도대체 무슨 얘기를 하고 싶은 거니?
잠깐만, 지금 당신은 이해를 못하는 겁니다. 저는 설명을 너무 잘했어요.
그거는 그냥 외우면 돼.
R L E.
한번 PPT가
아니 근데 nosotros, vosotros 뭐가 different예요 여기서?
아니, 너무해. 저기 밑에 민호라고 써야 돼.
나는 형이거든.
This is Korea. <laughs>
어, 뭐야? 아! 아니야. <laughs>
その車はにぎやかですか？いいえ、あまりにぎやかじゃ。
뭐야?
어, 이거 뭐야?
난쟁이.
난쟁이 뭐야? 무슨 말이야?
그 호빗 같은 애들.
<laughs> 저기요. 아니. 아, 너무.
갑자기?
아.
맞나?
어, 맞는데? 아, 아니, 아니다.
아, 잠깐만. 아, 할 수 있어, 할 수 있어.
料理はどうですか？
아, 이렇게인가? 맞아?
응.
その
이거야?
맞아.
타드?
コースはにぎや か ですか？
맞아? 나 알파벳도 배운 적 없는데?
いいえ、あ まりにぎやかじゃありません。
너무 잘해.
어,
料理 は
안, 응. D, E. 응. 딴데. İyiyim.
이.
İyiyim.
Seviyorlar Ceren.
아, 오.
다시 읽어줘. 다시 읽어줘. 다시 읽어주세요.
Ben de iyiyim.
다시 읽어줘.
응?
Merhaba.
<laughs> 발표 준비해야 되는 거 아니에요?
Merhaba.
Today가 뭐야?
今日は
今日はBugün?
Bugün. Bugün.
무규 무규와
今日は
行ってきます。
いただきます.
아이쿠 잘 먹겠습니다. <laughs>
나 일본어 몰라.
나도 몰라.
いってらっしゃい.
はい。こんにちは皆さん。
こんにちは。
今日はプレゼンテーションと
いただきます。
발표 잘 먹겠습니다.
いただきます.
얘네 S는 그러면 is. 뭐 him일 때는 뭐 are, 뭐 her, 뭐 her일 때는 뭐야 소유격인데 뭐 역할이다.
네, 응.
그러면 내가 하다 I L
너는 찍지 말고 공부해.
이거 너.
응.
하다라는 뜻. 오케이.
얘네들 세르 동사는.
음.
거친 내 눈빛이 불을 켰다. Oh, you're smiling.
잠깐만, 이거 커피 다 먹고. Ceren is getting su. 근데 수야 수야. 수, 수. ASMR. Be hydrated. 여러분, 좀 신기한 거 보여드릴게요.
아니요.
여기 종이에다가 이렇게 물 먹고 먹는 거예요. 나 이거 처음 봤을 때 진짜 너무 신기했거든. Arkadaşlar kağıdın içine su koyup içiyorlar, şaka gibi. 화장실 이쪽이었나? 너무 무서운데?
깰 수도 있어. 1층으로 갈래? 아, 무서운데?
그래, 재밌잖아. 난 뭔가 무서워도 좀 들어가고 싶었어.
무서웠어. 아직 struggling 중.
아니 왜?
아니, 안 되는 거 어떡해. 내 탓 아니야. 세트. 가자. 아니, 뚜껑이 왜 이래?
<laughs> 너무 세게 세게 한 거.
아직 한국인 되려면 멀었다.
아니야, 이거 처음이야, 이렇게 된 거. Evet arkadaşlar, artık eve gidiyorum çünkü birazcık da uyumam lazım. Size gerçekçi bir şekilde sınav haftasında okulda bir günüm nasıl geçiyor göstermek istedim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Şu anki tipimi hoş görmenizi rica ediyorum. Öyle. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.